Narlıdere'de şehrin yerleşim alanının hemen ortasında son derece otantik güzel bir köy. Tarihi Yukarıköy. Yukarıköy genellikle Tahtacı Alevisi olarak bilinen e, yurttaşlarımızın yerleşik hale geçtikleri bir e, bölge. Alevilerin tabi yerleşik hale geçmesinden sonra kurulan tarihi bir cemevi bulunmakta. Sokağın devamında Narlıdere Belediyesi tarafından düzenlenen ve aslına uygun olarak tekrar restorasyonu yapılan güzel köy evleri bulunmakta. Köy içine doğru geçtikten sonra da ticari işletmeler kurulmuş. Buradaki kooperatiflerin oluşturduğu satış noktaları bulunmakta. Mutlaka şehrin yoğunluğundan kaçmak isteyenlerin gelip nefes alması gereken bir yer.